Dostlar, Kosifler Antalya'dan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün test sürüşüne çıkıyoruz. 2024 S1000xr, bir de GS 1250. Daha sonra Atakan'la tekrardan bir değişeceğiz. Şunların bir tadına bakacağız. 2023'ten birazcık farkı var. İşte burada hava kanalları falan var. Sele biraz daha değişmiş. AKRAPOVİÇ tüple geliyor tabi ama katalizörü var. Bu yalnız M paketi değil. Yani 200 beygirlik olanı değil. Atakan'ın motoruyla aynı beygir olan ama ufak tefek değişiklikler olduğu için bunu bir teste çıkacağız. Asıl onu merak ediyorum. Bunun genel lezzetini az buçuk biliyoruz. Buna bir bakacağım. İlk başta artık anahtarlar aynıydı. Bir çektik, bana bu çıktı. Atakan'a o çıktı. Bir bakacağız. Buradan böyle bir çıkacağız yola, bir yerlere gideceğiz de bakalım. Biz bir çıkalım. Antalya'da çok sıcak ve zaten motor daha yeni çıkmış sandıktan ve üstü kirli. Almanya'nın falan tozları var üstünde. Lastikler üstünde zaten komple yeni. Belki ilk teste biz çıkacağız yani, bilmiyorum. Bayağı hoş duruyor.
Çok rahat. Sen bunu çok beğeneceksin. Konforlu inanılmaz.
<laughs> Şahane. Atakan. Intercom'u bağlayalım da konuşa konuşa gideriz. Gene M koltuğumuz var burada. Gerçi bunun farkını Atakan daha çok hisseder, daha çok kullandığı için ama motor daha 292 kilometrede, tamamız. <laughs> İki silindir değil mi o GS? Ama çift silindir gene. Tamamız kanka. Nesine? Ha. Buradan sola gidiş var mı? Biraz önce fren desteği devreye girdi. Kalkış. Allah, otomatik modda mı bilmiyorum da. <laughs> Şu sporta alalım bunu da, sport ekrana. Ha. Yatış açısı falan gözüküyor. 8'de 10 derece yatmış motor. Abi lastik. Aa oğlum bu ne lan? Kanka çok kıvrak.
Ya işte sen görmüyorsun aynadan ama gerçekten inanılmaz şahane gözüküyor. Bunun cam yukarıda mı? Değil. <laughs> Kadranlar aynı değil mi? Çok sessiz geldi lan bana bu. <laughs> Ya onun alt devir torku yüksektir herhalde. Oo. <laughs> Kanka denemedim, bir denemem lazım ama vardır herhalde. Ha bu daha 292'de. Vallahi bakacağız bir. Ya şu anda ekrana alışmaya çalışıyorum. Neler sunacak? Hani onu kaçırasım yok ama yola da bakmam lazım. Yok geçiyor. 8000'i geçmiyor muydu seninki? Açmışlar sanırım. Yani 8000'i birazcık geçti. Açık sanırım şeyi. Şimdi yolda bir deneriz de. Daha işte bu motorların rodajı nasıl oluyor acaba? Şimdi buradan çıkalım mı? Biraz daha ileri mi gidelim? Bilmiyorum ki, bakalım bir. Olmadı buradan şey. Sende benzin var mı? <laughs> Peki şöyle mi yapacağız kanka? Şimdi bayiye gideceğiz. Oradan bir daha mı? Öyle yapmayalım istersen. Birazcık gidelim. Dönüşte motorları değişelim istersen. Ha 2-2. Şimdi bayiye git bir daha değiş falan herhalde ayrı ayrı formu imzalayacağız. Yani bir şey demezler herhalde. Bakarız bir. Numarasını almış mıydın sen adamın? Olmadı bir ararız. 6000'den sonra güzel geliyor birader.
Değil değil. Kırmızı nerede biliyor musun? 11.000'den sonra. Aynen. Oradan üste gideceğiz. Oradan Yonca'dan şeye doğru geçeriz. Aksu tarafına doğru geçeriz. Evet. Fark ettim. Ya benimkine göre birazcık değişik. Şimdi biz buradan geri gitmeyelim o zaman. Birazcık böyle gidelim, oradan döneriz. Vallahi. <laughs> Vallahi kanka bana seninki de konforlu. Tamam şimdi ne diyor? Manavgat Serik, şuradan sağ yapacağız o zaman. Ama 1300 bana aşağı geldi birazcık. Alçak. <laughs> Of, katalizör ne biçim susturuyormuş ya. Abi şansa trafik de yoğun ya. Hey yavrum. <laughs> Kanka iki silindir ya, illaki patlatır. İyi, iyi değil mi? Ve tek maşa. Seninki. Oo, aynen seninki tek maşa şaftlı. Onda ha, biraz daha gidelim, diğerinden olmadı bakarız. Teker kontrol var mı onda? Aa, sınırlamışlar. 9000'de sınırlamışlar bunu. Geçmiyor. Bak. Ama kırmızı değil, beyaz mesela. Beyaz işaret var. Beyazdan sonra 9000'den 11.000'e kadar gri var. Bunu 9000'de sabitlemişler. Belki 2024'lerde 9000'dir. GS mi?
Ya GTL alırsın ya konfor istiyorsan abi. Sıralı 4 ya da sıralı 6 olacak. <laughs> Kanka ileriden yo düz gidelim. İleriden kavşaktan döneriz. Hangisinde daha sert? Ha. Ben şu anda road'dayım. Road yumuşak mı? Evet. Road ama road yazıyor, otomatik yazıyor. Ha, Dynamic var. Otomatiğe aldığı zaman yolun şartına göre şey yapıyor değil mi o? He. Tamam, Dynamic'te şu anda. Daha mı sert oluyor Dynamic'te? Evet. İnelim kanka istersen. Oradan kavşaktan geri dönebiliriz istersen. <laughs> Kavşaktan dönelim, solda değişelim istersen. Aha aynen. Yo şuradan U da çekebiliriz ilk soldan. O direkt U şeyi. Orada şimdi ışığa gerek yok. Oğlum. Var ya sendeki stok ama bundan gürültülü. Aynen. Birazcık öyle. Az çıkalım da ileride sağda şimdi burada. Aa, <laughs> Senin TCS evet bendeki gibi rrrr diye girmiyor devreye, tamam. Tamam. Aynen. <laughs> Vallahi ben o kadar girmedim ya. DTC ne oluyor? DTC sol tarafta yazıyor. Şimdi bunu nereden seçeceğiz abi? Nereden en düşüğe alıyoruz? Şimdi şu anda nerede bilmiyorum ki ben.
Hocam.
Gel.
Kanka o nereden biliyor musun? Bak şimdi. Geri geldim.
Tamam.
Ayarlara girdim.
Oho.
Araç ayarlarına girdim. Şimdi tam kapatma buradan yapılıyor. Ama TCS'nin buradan açıyorum bir. Yok değil. Ama bunun şeyi de açık değil ki. Dynamic Pro açık değil. Ha, bu. Ha, navigasyon. Gaz, motor freni, çekiş. En altta zaten kanka.
Tamam, süper, sıkıntı yok.
Bundan daha altını basıp tutarsan kapatma modunu alır.
Tamam, gerek yok. Tek teker.
Ha, tek tekeri de göstereyim. Tek tekerde bu. Şu an tek teker izin yok. Hiç yok.
Bunu biri alabiliyor muyuz?
Biri alabilirsin.
Al bakayım bir de.
Bak destekleme yok var. Bir de hafif tek tekere izin var.
Tamam, hafif izin versin bakalım.
Aynen. Öteki türlü patlarsa şey yapabilir, hissedebilir çok.
<laughs>
Şimdi buradan hocam Dynamic Pro'ya geleceğiz.
Ha, oradan değiştiriyoruz.
Tamam, şu an Dynamic Pro'dasın.
Şu elcik ısıtma.
Aynen. Bak şimdi ilk başta Dynamic Pro'da değildi ya.
Hı.
Traction belki üst kademedeymiştir. Şimdi Traction artık en altta, daha çok can verebilir.
Tamam. Tamam.
Bilgin olsun.
Ona bir deneyeceğim. Kapatalım şimdi. Şimdi dostlar motorları değişiyoruz. Buradan Kosiflere doğru gideceğiz. Buradan da Mehmet Bey'e selam olsun. Bize çok güzel ilgilendi. Bu test motorlarını bize sunmakta yardımcı oldu. Sağ olsun, eğer videoyu izlerse buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bakalım bir de GS'in tadına bakalım. Atakan Bey XR'a geçecek. Bakalım farkı asıl o anlayacak. <laughs> Ama lastiklerden belki sana farklı gelebilir. Şimdi sende Metzeler vardı ya. Bunda Battlax'ım var. S22'ler var. Aynen.
Gayet tatlı. Kanka.
Oğlum. <laughs> Oha.
Bak
<laughs> Çalışırken motor komple sallanıyor. Bu ne lan, beşik gibi. <laughs>
oğlum 32 kilometredir lan motor.
292 gördüm sanki ben.
Yok değil. Hatay bak.
Hadi. O zaman ben menzili gördüm. 292. Ulan ben de diyorum hani ilk biz test ediyoruz falan demiştim. Sonra baktım 292 demiştim. Meğersem evet ilk biz, hakikaten ilk biz çıkıyoruz. <laughs> Mehmet Bey'e tekrardan teşekkür ediyoruz. İlk motorları biz sürüyoruz. Yani bunun bak şeyi dolmuş, rodajı dolmuş ama XR'ı ilk test eden biziz. <laughs> Bunda da kaç bin deviri geçmiyor? Ha doğru, bunun bakımı şeydi. Shifter var değil mi bunda? Soldan. Düz gideceğiz bundan sonra. Şimdi road daha konforluydu değil mi?
Kanka vites geçerken motorun önü kalkıyor. <laughs> Arka var ya fena yanlıyor. <laughs> Kanka ha söyle. Keyifli de yok kanka ya. Yani bak. Bak ya şöyle söyleyeyim. Tek motor olmaz. Ama ikinci motor düşünülebilir. Yolda, uzun yolda falan inanılmaz rahat edersin de benim sürüş tarzıma çok ters bu ya. Ve aha çukur varmış. Vites geçişleri niye bu kadar sert? Bu ya da boksör motordan mı acaba? Shifter'la sert bence. Debriyajla yumuşak gibi. Aynen debriyajla yumuşak. Shifter'la sarsıntılı geçiyor. Yani ben geçiyorum diyor makine. Ya ben o kadar farkını çok anlayamayacağım çünkü sen daha iyi biliyorsun. Dinlet bakalım. Oo kanka yok ya, akrep gene ben buradayım diyor. Ha şu yan taraftaki insanlar duymaz ama yoldaki adam duyar. <laughs> Oğlum çok rahat lan. <laughs> Aa evet, GS biraz daha şey istiyor. Kuvvet istiyor kontrada. Konsol aynı herhalde değil mi onunla bunun? Ama bunun kadranı biraz daha böyle sarımsı. Yine herhalde tablet aynı tablet de. Aynen. Biraz daha araziye odaklı falan. Aslında bunu arazide test etmek lazım ya. Tabii öyle de bunu arazi tadını verir. Evet ben de <laughs> sen de giderken öyleydi. Sıfır rahatsızlık. Yani insanlara karşı en azından. Ben çok keyif alamadım. Bununki mesela daha gür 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 ben buradayım diyor. O bu boksörün etkisi. Ama o kanka torku çok başka ya. Devir direkt sona dayanıyor.
Ama kırmızı değil abi onda sendeki gibi. Oo, <laughs> interkomdan geldi sesin. Olabilir, fark etmez. <laughs> Frenler de hissiyatı güzel bayağı. Bunun. Oğlum tekere gelecek la. <laughs> Oo, kanka çok yumuşak ya. Beşik gibi. Nereden sapıyoruz? Biraz daha ileriden mi? Agora'ya geçiyor muyduk? Ha, tamam o zaman. O zaman biraz daha var. Yani ileride 45-50'ye geçtikten sonra artık rahatlık daha ön planda olursa belki GS'e geçilebilir ama yani şöyle, hanımla yolculuk yapılacaksa GS bu arada. Yani evet, hanımın hiç varlığını yokluğunu hissettirmez sana bu. Senin alanın da çok geniş. Arkadakinin tutacağı alan da var. Keyifli yani ama harici yok o raddeye kadar. Yok abi ya, hanım gitsin kendisine motor alsın. Niye alırsak M paket alırız. Senin Competition 200 beygirden tertemiz akılır yani. Buraya yağ mı dökülmüş? Sanırım yağ dökülmüş. Aa, benim motoru çekmişler. Suzuki canavar. <laughs> Aha, sarmadı. Sarmadı. TCS'ye girer dedim, girmedi. Tutundu bu sefer. Evet dostlar, şu anda motorları teslim ettik, bıraktık.
Yola çıktık. Antalya inanılmaz derecede sıcak. Yani genel itibariyle konuşmak gerekirse XR'ı tabii ki Atakan daha iyi anladı ama koltuğunun daha rahat olduğunu falan söyledi. Çünkü ben çok alışkın değilim XR'a. Ama GS için inanılmaz derecede konforlu. Yani <laughs> beşik gibi sallana sallana gidiyorsun. Tabii her motorun hitap ettiği kitle farklı. Şu dönemde, şu yaşlarda bana çok hitap edecek bir motosiklet değil. Ama ileriki dönemlerde ikinci bir motosiklet için evet, uzun yola falan arkanda işte artçı ile gideceksen eğer gerçekten gidilir. Bunlarla falan artçıyla birazcık yok, o iş biraz tırt yani. <laughs> O yüzden ikinci motor için düşünebilir. Ha, onların hassası da var, orası ayrı ama çok fazla şu anda bana hitap etmiyor. Şu anda biz Korkuteli yolu üzerindeyiz. Normalde sahilden gidelim dedik ancak hava çok sıcak olduğu için yayla yolundan gidelim dedik. Kilometre olarak belki birazcık uzuyor ama en azından serinleriz. Rezalet bir sıcak var çünkü ki şu anda da saat öğlen saat 1:30 civarlarında, çok en sıcak olduğu zamanlarda. Şimdi Atakan'ın lastikler de yeni, bu arada onu da söyleyeyim. Atakan kardeşim lastikleri değiştirdi. Rosso Corsa 4 aldı. Oo, güzel slalomlar geliyor. Tabii şu anda onun rodajındayız ancak daha sonrasında onun bir tadına bakacağız. Ama Fethiye'deki Nail kullanmıştı R1'de, geçmişti. Yani lastik çok güzel. Orta kısmı sert. Eskimesi daha az olsun diye. Yanaklar iki katmandan oluşuyor. Bir katman orta sert diyelim, bir katman da artık virajda tam ihtiyacımız olan kısım ise sakız gibi ki bu lastik daha soğukken böyle. Bu da virajda inanılmaz derecede tutunmayı sağlıyor. Fiyatları söylemeyeceğim. Onlar her geçen gün güncelleniyor ama birazcık tabii ki yukarıda, ancak lastik önemli. Bir sonraki lastik değişiminde ben de düşünüyorum, bayağı bittim lastiğe ve oradaki ustanın demesine göre normal bir kullanımda eğer çok fazla yanlamıyorsan, teker yapmıyorsan, virajı seviyorsan 10.000 kilometre civarında götüreceğini söylüyor. Orta kısmının sert olduğundan kaynaklı. Diyorum ve dostlar videoyu artık sonlandıralım. Bizim bayağı bir daha uzun bir yolumuz var. Bu videoluk bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çokça iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.